Sorumuzda The Race Limanı'nda 21 Kasım 1999 günü Zone Time 14.00'da gelgit akıntısının yönü ve şiddeti nedir demiş. Burada Amerikan cetvelini kullanacağız. Şimdi baktığımızda The Race Limanı ana liman olduğunu görüyoruz. Kasım 21'ine baktığımızda 14.00 saati 12.29'da 12.29 ile 15.47 arasında kaldığını görüyoruz. O zaman bu iki saat değeri bize gerekiyor diğer tabloya girmek için. Bu iki saat değerini 12.29'dan 15.47'ye zaman aralığına baktığımızda 3 saat 18 dakika olduğunu görüyoruz. Bize 14'teki değer lazım. Yine 12.29'dan 14'teki saat 14'e baktığımızda ise 1 saat 31 dakikalık bir fark olduğunu görüyoruz. Şimdi bu iki değer ile tablomuza giriş yapıyoruz. Tablomuza giriş yaptığımızda 3 saat 18 dakikaya en yakın değer burada 3 saat 20 dakikadır. 1 saat 31 dakikaya ise en yakın değer burada 1 saat 40 dakikadır. İkisinin kesiştiği noktada 0.7 değerini buluyoruz. Şimdi bu 0.7 değeri ile 0.7 değeri ile bizim esas kısas aldığımız 3.9 saat 12.29'daki 3.9 değerini çarptığımızda 3.9'u çarptığımızda 2.7 olarak akıntımızın süratini bulmuş oluyoruz. Burada yine baktığımızda 12.29 ile 15.47 arasında eb akıntısının etkili olduğunu görüyoruz. Çünkü 0.920 ile 12.29 arasında eb akıntısı maksimum yükseklikteymiş, maksimum değerdeymiş ve daha sonra ta ki 15.47'ye kadar bu devam etmiş. Fakat maksimum değeri buradaymış. 15.47'den sonra tekrar flood akıntısına geçmeye başlamış. Bu takdirde 14.00 saatinde eb akıntısı etkili olduğunu görüyoruz. Buradan da limanımıza baktığımızda eb akıntısının 112 dereceye doğru aktığını görüyoruz. Cevaplarımıza baktığımızda 112 dereceye 2.7 knotlık akıntının E şıkkında olduğunu görüyoruz.